Açıp çocuklarımızı okullarımızda buluşturalım. Eğer spor müsabakalarını izleyen taraftarlar şehirlerinin meydanlarında daha önce gördüğümüz kalabalığı yapacaksa, taziye ortamları, düğünler kontrol dışına çıkacaksa, üzgünüm ki bugünkü rakamlarla biz Ağustos ayının sonuna gidersek bir kısım kısıtlamalarla karşılaşabiliriz. Biz bu rakamları hadi hep birlikte bayram sürecini ve oradan sonraki süreçte 300'lerin altına, hatta ikili rakamlara indirirsek biz okullarımızı da açabiliriz. Kaybettiğimiz bir kısım yaşam kalitemizi de geri alabiliriz diye düşünüyorum. O nedenle uyarmak istiyorum aracılığınızla. Ne olur spor taraftarları takımlarınızın başarısını kutlayın ama birbirinize acı yaşatmayın. Düğünlerinizde evlatlarınızın mutluluğunu yaşayın ama siz kendinize ve o çocuklara bizim yüzümüzden olduğu acısını yaşatmayın. Kurban Bayramı öncesindeki pazarlık ortamlarında ne olur bir iki eli tokalaştırıp üstüne dört eli daha koyup bu el temasıyla dahi bulaşabilecek imkanlara fırsat vermeyelim ve bu yaz döneminde büyük bir başarı elde ederek güz dönemine ikinci gelebilecek dalgada ön hazırlığımızı yapmış ve yüzlerin altına inmiş rakamlarla cephe alalım.
Evet. Sayın Kemalettin Aydın, siz bir hekimsiniz, aynı zamanda bir hocasınız, yani eğiticisiniz. Eğitim sisteminde çocukların psikolojisini de çok iyi biliyorsunuz. Burada genç olsun, daha küçük yaşta olsun ama zordur. Belli bir konsantrasyon sağlayacaksınız, belli bir kapalı alanda uzun süre geçirecekler. Nasıl geçecek 31 Ağustos'tan sonraki süreç? Sizin endişeleriniz neler?
31 Ağustos sürecine biz böyle binli rakamlarda girersek endişelerim çok olur Cengiz Han Bey. Ancak ve ancak ben bu toplumun Nisan-Mayıs ayında başardığı başarıyı bu önümüzdeki 40-50 gün başaracağını ve 31 Ağustos sürecinden sonra toplumdaki bulaş oranının çok düşerek bu okulların açılabileceğini, çocuklar bu süreci erişkinlerden daha iyi algılıyorlar. Hatta sizin ekranlarınızda da vardı, 40 yaşında birisi virüs bitti, Belgrad ormanlarına geldik diyor. Babaannesiyle gelen çocuk ortalıkta öldürücü virüs var, ben dışarı çıkmıyorum diyor. Çocuklar daha bilinçli oldu bu süreç içerisinde. Okul sürecinde o çocuklara karşı herkesin evladı var. Bireysel sorumluluğumuzu yerine getirip biz Ağustos ayı sonunda çok güzel rakamlara ulaşmadığımız takdirde o çocukların anne babalarının çok psikolojik kaygı duyacaklarını düşünüyorum. Bakın 31 Ağustos geldiğinde okula bu rakamlarla gelirsek okula anne baba çocuğunu göndermez ise ona diyebileceğimiz çok bir şey kalmaz.
Yani 1300-1500 rakamlarda biz 31 Ağustos'a gelirsek birçok anne baba kaygı bozukluğundan dolayı göndermez.
Evet.
Ama çocuk gitmek ister. Bizim o çocuklara, bu çocukların eğitimindeki aksamayla bu ülkenin geleceğine olan sorumluluğumuzdan dolayı önümüzdeki şu 40 günü çok başarıyla geçirmemiz lazım. Ve çocukları da eğitimlerini, özellikle hijyen eğitimlerini de hem anne baba hem de Milli Eğitim bu konuda da güzel bir çalışma yaptı. Okullar açılmadan onların birçok hijyen eğitimlerini de vereceğini biliyorum hazırladıkları rehberlerle.
Evet. Kemalettin Hocam, biz bu virüsle ilk karşılaştığımızda Mart ayında sizi misafir ettiğimizde stüdyolarımızda kronik hastalara özellikle uyarıda bulunmuştunuz. İlk etapta ne olacağı belli değil demiştiniz. Çok dikkat etmesi gerekiyorlar demiştiniz ama hekimleriyle de görüşmelerini muhakkak sürdürmeleri gerektiğini de vurgulamıştınız. Şimdi kronik hastalar için nasıl bir tablo var? Hastaneye gidebilirler mi kronik hastalar veya yine hastanelerden uzak mı durmaları gerekiyor?
Şimdi kronik hastalar çok önemli. Önemli bir oranda da kronik hastalarımız var. 65 yaşın üzerinde 2 ya da 3 hastalığı olan neredeyse %50'si öyle. Doğal olarak da bunlar bizim için çok kıymetliler dedik ve çok özen gösterdik. Bu rakamlar 700'lere indiğinde ben yine artık hastanelere gidilebileceğini ancak merkezi randevu sistemiyle randevularını alarak gitmeleri gerekli olduğunu söylüyordum. Yalnız bu 1300-1500'lere çıkınca elimi geri çektim bu konuda. Ve her kriz bir başka alternatif doğurur ve teletıp dediğimiz, benim çalıştığım Ankara Onkoloji Hastanesi'nde kanserli hasta gruplarımızın tümünü iki hekimi görevlendirerek hem Gülhane'de hem orada kontrollerini yapabildik. Ama yaklaşık 4-5 ay geçti. Aksatılacak kronik hastalıklarda ortaya çıkacak COVID'den daha sorunlu durumlar doğabilir. O nedenle de mutlaka hekimleriyle telefonla görüşsünler ve merkezi randevu sisteminden randevu alarak gitsinler. Polikliniklerde, banko önlerinde ya da hastane ölü boşluklarında, kalabalıklarda olmasınlar. Maske mesafesi ve saat diyelim 11'i 5 geçe randevu aldıysa 11'e kadar açık arazide, havalarda iyi, boş alanlarda mesafeyi koruyabileceği ortamlarda bulunup poliklinikteki sırasının 5 dakikasını kaldığı bir süreçte gitmeleri gerekiyor.
Evet.
Bir kısım cerrahi işlemlerde yine böyle yavaş yavaş kontrol kurallarına uyarak ben hastaneye artık kronik hasta gruplarının gidebileceğini düşünüyorum.
Çok çok teşekkür ediyoruz. Sağlık Bilimleri Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Kemalettin Aydın yayınımıza konuk olduğunuz için.
İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Evet sevgili seyirciler, okulların açılmasına yaklaşık 2 aydan az bir süre kaldı. Sağlık Bakanlığı da okullarda alınacak önlemlere ilişkin bir rehber hazırladı.
Okullar 31 Ağustos'ta açılıyor ancak sıkı koronavirüs tedbirleriyle. Sağlık Bakanlığı'nın yayımladığı rehbere göre öğrenciler, öğretmenler ve tüm görevliler maske takacak. Bina girişlerinde maske bulundurulacak.
Çocuklarımızı örneğin bir süre maskeyle çalışma, maskeyle kitap okuma, maskeyle dışarıda oyun oynama pratiğini yaptırmamız gerekiyor. Bana bir şey olmaz duygusu daha fazla ergenlikteki gençlerimizde. Hep beraber bu sorunun üstesinden geleceğimiz mesajıyla maske takma yolunda ikna etmek gerekiyor.
Sınıflara, koridorlara, giriş ve çıkışlara dezenfektan konulacak. Sık sık okulun genel temizliği yapılacak. Okul içinde her 4 metrekareye bir kişi düşecek şekilde planlama olacak.
Sınıfların içinde de sıkı tedbirler uygulanacak. Sıralar çapraz oturma düzenine göre yerleştirilecek. Öğrenci ve öğretmenler arasında en az 1 metre mesafe olacak.
Okullara ziyaretçi alınmayacak. Çocuklar aynı kişiler tarafından okula bırakıp alınacak. 65 yaş üstü kişiler ve kronik rahatsızlığı olanların öğrencileri bırakıp alması önerilmiyor. Velilerden de virüs belirtisi halinde öğrenciyi okula göndermeme taahhütü istenecek.
Ya canım okula gitsin, belki okulda iyileşir veya bir sağlık sorunu olursa zaten bana geri gönderirler diye düşünebiliyor ama bu yanlış bir uygulama. Zaten gitmemiz gerekiyordu. Bu süreçte de baştan böyle bir taahhütname imza atılması iyi olacak.
Ayrıca servislerde öğrencilerin okula gidiş ve dönüşte aynı yere oturması tavsiye ediliyor.
Evet sevgili seyirciler, herkes merak ediyor. Nasıl bir eğitim yılı bizleri, öğrencileri, eğitimcileri bekliyor bu çerçevede? Tabii anne babalar biraz daha endişeli ama bu işin profesyonelleri daha sakin. İşte Türk Eğitim Derneği Başkanı Selçuk Pehlivanoğlu bizlerle birlikte. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi akşamlar, iyi yayınlar diliyorum.
Biz biraz endişeliyiz. Ben stüdyoya girdiğiniz gibi size acaba nasıl olacak dedim. Siz merak etmeyin olacak dediniz ama nasıl bir yıl bizi bekliyor? İsterseniz şöyle yapalım. Nasıl bir yıl geçirdik ve nasıl bir eğitim dönemi bizi bekliyor efendim?
Aslında biz geçirmedik, dünya geçirdi. Yani nasıl sizler kanallarınızdan her gün dünyanın çeşitli ülkelerinde kaç vaka var, kaç vefat var bunları veriyorsanız UNESCO'da günlük olarak rakamları açıkladı eğitimle ilgili. <clears throat> Burada açık olarak bir şey ortaya geçti ki dünyada kayıtlı eğitim görenlerin %97'si okula gitmemeye başladı. Dolayısıyla nasıl normalleşme sürecinde bir tedirginlik yaşıyorsak ki doğal, çünkü bir negatif bilinçle yüklendik. Yani negatif bilinçle yüklenmiş bir toplumda pozitif bir yaşamı birden yaşamasını bekleyemezsiniz. Bu süreçte olabildiğince iyi geçti. Yani bunun iki ayağı var. Bir Milli Eğitim Bakanlığı var, Yükseköğretim var. Milli Eğitim Bakanlığı biliyorsunuz TRT ile zaten daha önceden yaptığı bu EBA, yani okullar arası eşitsizliği ortadan kaldırmak için, biraz daha sosyal adalet sağlamak için yaptığı hazırlıkları biraz hızlandırarak bir program ortaya koydu. Ama bu uzaktan eğitim değildir, bu uzaktan öğretimdir.
Yani eğitim başka bileşenleri de, yani sosyal bileşenleri ve duygusal bileşenleri de içerir. Bu bir akademik takviyedir. Tabii ki çok kolay değil çünkü Türk toplumu olarak buna çok alışık değiliz. Artı öğrencinin de burada disiplini gerekir. Yüksek öğretime baktığınız zaman zaten farklı bir yöntemle mümkün olduğu kadar üniversiteleri yönlendirip üniversitelere süreci bıraktılar. Dolayısıyla aslında olabildiğince iyi yapmaya çalıştık. Bu süreçte tabii hepimiz biliyoruz ki veliler öğretmenlerden daha fazla okulu özlediler. Çünkü veliler aslında bir rol model olma fırsatı bulmuşken özellikle somuttan soyuta geçiş sürecini bitirmemiş 15 yaşındaki altındaki çocuklarla ilgili tabii ki çok kolay bir süreç geçirmediler. Onların stresleri çok daha fazlaydı. Özellikle Z nesliyle kıyasladığınız zaman.
Eğiticilerin, öğretmenlerin belki biraz kıymetini anlarız. Ne dersiniz bu süreçte? Belki de öyle olmuştur. Peki şunu soracağım. Ne kaybetti öğrenciler? Yani siz evet bilgileri edinebilirsiniz ama bu süreçte nelerden mahrum kaldılar ve telafisi yapılabilir mi?
Yani ben hep başından beri söylüyorum. Çünkü özellikle medyada bazen olumsuzluğun dozajı kaçıyor. 61 günlük bir eğitim kaybı var. Bakın ben Türkiye Eğitim Derneği Genel Başkanı olarak özellikle dershane süreçlerinden başlayan eleştiri sürecinde bu ülkede çok fazla eğitimden dolayı, eğitim süreçlerinden dolayı nesil kaybı olduğunu sürekli seslendirenlerdenim, söyleyenlerdenim. Ama pandemiden dolayı bir nesil kaybı olmaz. Bu bir 61 günlük kayıptır.
Evet.
Ama doğru telafi yaparsanız olmaz. Çünkü eğitim üst üste koyarsınız. Bir de dezavantajlar. Dezavantajlar deyince dezavantajlar sadece engelliler değil. İlkokuldaki çocuklar da dezavantajlı. Ortaokul 1-2'deki çocuklar da dezavantajlı. Çünkü uzaktan öğrenmeyle bunu gerçekleştirmeli mümkün değil. Diğerlerine baktığınız zaman da işte 11-12'de Sayın Bakanlığımızın yaptığı açıklamada EBA'ya girme oranı da 1 milyon, yani %50 idi. Onun için bu süreçte doğru bir telafi programıyla eğitimle ilgili bir kayıp olmaz. Fakat iki şeyin yapılması lazım. Bunlardan bir tanesi öğrencilerimiz okula geldiği zaman bir kazanım testi yapılmak mecburiyetinde. Kazanım kaybı testi.
Neredeyiz?
Çünkü bakın Türkiye'de hep şunu eleştiriyoruz biz. Türkiye'de yaz tatili çok uzun. Evet, veliler buna karşı duruyorlar ama öğretmenler de yaz tatilinin uzun olmasından yana. Yaz tatili uzun, bizde 180 gün. OECD ortalaması 200-210 gündür eğitimde. Çocuklarda bu süreçte ciddi bir öğrenme kaybı yaşanıyor. Bunun üstüne bir 61 gün daha kaldı. Aslında Dünya Bankası, hatta Merrill Lynch gibi birçok kuruluş öğrenme kayıplarının getirebileceği riskler üzerine çalışmalar yaptılar. Özellikle matematik üzerinde yapılan çalışmalar var. Eğer tedbir alınmazsa bu, yani birkaç senaryoda yapıyorlar.
Bu sene Eylül'de açarsanız, Ocak'ta gelecek sene açarsanız, gelecek sene Eylül'de açarsınız diye. Öğrenme kaybı özellikle dezavantajlı gruplar için ciddi sorunlara yol açabiliyor. Nedir bu? Okul terkleri ve başarısızlıkta bunu tetikleyen faktörlerden bir tanesi oluyor. Ama bu 61 günlük telafi eksik süreci kazanım testiyle bir de psikolojik test yapmamız lazım, özellikle öğretmenlere. Biliyorsunuz sizin kanalınızda olan EBA'da da eleştiriler geldi. Çünkü sizin profesyonel işiniz bu. Öğretmen sunucu değil, öğretmen profesyonel değil, gazeteci değil. Yani diksiyonu, vücut dilini öğretmenden onun yetkinliğiyle mukayese edemezsiniz. Biz bunu sürekli kamuoyunda da söyledik. Öğretmenin yetkin olması bir kamera karşısında konuşmasıyla ölçülemez. Onun için öğretmenlerimiz de çok sıkıntılı süreçler geçirdiler. Kolay değildi onlar için de. Onlara da bir psikolojik test yapmak mecburiyetindeyiz. Yani bu süreçten psikolojik olarak nasıl etkilendiklerini ortaya çıkarıp telafi süreçlerini hem öğretmenlerimiz için hem öğrencilerimiz için yapmalıyız ki Milli Eğitim Bakanlığı zaten öğretmenler için bununla ilgili sizin kanalınız üzerinden, TRT kanalları üzerinden ve EBA internet üzerinden de çeşitli programlar uygulamaya başladı.
Sayın Pehlivanoğlu, siz uzun yıllar eğitim camiasına hizmet verdiniz ki bu işin belki de en büyük mağdurları, en büyük şikayetçilerinden birisi sizsiniz. Eğitim politikaları sürekli değişir ki az önce de ifade ettiniz. Farklı bir eğitim politikası oldu. Yani ister istemez bu süreçte belki yeni bir modeli konuşmak adına elimizde bir model oldu. Bunun verilerini nasıl sağlıklı değerlendirebileceğiz? Yani nelere bakmamız gerekiyor? Siz dediniz ki okula gelince çocuklara da öğretmenlere, eğitimcilere de bir fotoğraf çekilmesi lazım. Yani neredeler, nasıl bakıyorlar? Bu nasıl sağlanacak?
Bu hiçbirimizin hazırlıklı olduğu bir süreç değildi. Dünyanın da hazırlıklı olduğu bir süreç değildi. Onun için herkes hızla bir şeyleri en azından mevcuttaki iyi yapmaya çalıştı. Ben hep söylerim, çok sevdiğim bir laf vardır. İdeal mevcuttaki iyinin baş düşmanıdır. İdealin peşinde koşamazsınız, yoksa mevcuttaki iyiyi kaybedersiniz. Bu süreç zarfında hem Türkiye'de hem dünyada belli kayıplar oldu. Ama şuna çok dikkat edin. Yani biz hep şunu söyleriz mesela Türkiye Eğitim Derneği olarak. Önce bizim yetkin öğretmene ihtiyacımız var. Önce teknolojiye ihtiyacımız yok. Teknoloji bir araçtır. Şu anda dünya yapısı içerisinde silahtan daha fazla para teknoloji üzerinden kazanılıyor. Onun için eğer yetkin bir öğretmeniniz yoksa sizin teknolojik imkanlarınızın çok yüksek olması akıllı bir tahtanın size verebileceği hiçbir şey yoktur. Bu süreçte dikkat ederseniz uzaktan öğretim sürekli pompalanıyor. Çünkü çok büyük şirketler buradan çok büyük paralar kazanıyorlar. Bu olmalı mı? Evet. Ama şu süreç gösterdi ki biz uzaktan öğretimde milyonlarca insana ders veren kurumların genel müdürleriyle konuştuk. Dedik ki ya dünya nereye gidiyor? Yani artık yüz yüze eğitimden uzaklaşacak mıyız? Hayır, tam tersine dediler. Tam tersine. Bunun uzaktan öğretimle yapılamayacağı ortaya çıktı.
Yüz yüze eğitimin değeri ve kıymeti ortaya çıktı. Çünkü insan olmanın faktörlerinin içerisinde başka bileşenler var ki demin söylediğim gibi bu da eğitimle de alakalı şeyler. Tabii ki şunu yapmak mecburiyetindeyiz. Teknolojiyi de kullanmaya başladık. Yani hep bir eleştirimiz vardı. İnternet yetmez. Yetti. Ufak tefek tabii ki sıkıntılar oldu. Bu çok kolay bir şey değil. Hep diyorduk ki okullardaki altyapı uygun değil. Birçoğunda böyle bir sıkıntı olmadı.
Adapte olduk kolayca.
Adapte olduk. Hızlı bir adaptasyon gösterdik. Onun için